Merhabalar. Hatice Cinci Mutfak'ta kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bahar ayının en güzel, en taze sebzesi olan ısırgan yemeği yapacağız. Diğer bir adıyla ısırgan yağlaşı. Bunun için baharda bize taze taze çıkan güzel ısırganlar, ısırgan otları lazım. Öncelikle ısırganlarımızı bol suda en az 3 kere olmak şartıyla güzelce yıkıyoruz. Tabii ki elimize eldiven takmayı unutmuyoruz. Ve sert yapraklarını ayıklayıp güzelce düdüklü tenceremize yaprak kısımlarını atıyoruz. Çünkü sert kısımları içinde erimeyeceği için bize yaprak kısımları gerekiyor. Sadece biraz işte sert yerlerinden koparıp düdüklümüze atarak pişirme işlemine başlayacağız. Bunun için biliyorsunuz ki ısırgan otu da dikenli olduğu için eldiven takmayı da ihmal etmiyoruz. Son yıllarda yapılan bütün araştırmalarda ısırganın faydalarını saymakla bitiremem. Sizin için birazcık ufak bir araştırma yaptım. Isırgan otunda A ve C vitamini, mesane ve böbrek taşlarına, idrar söktürücü ve özellikle kanser hastalıklarına çok iyi geliyor. Cilt güzelliği, kanın temizlenmesi, kalp ve damar hastalıkları, ishal ve mide hastalıklarına, saç dökülmesine, daha sayamayacağım yüzlerce hastalığa çok iyi geldiği için bu tarifi vermek istedim. Biz de çok severek bu sebzeyi tüketiyoruz. Özellikle bahar aylarında en az 2-3 kere ben yapıyorum. Ve benim çocuklarım da alıştı artık bu lezzete ve çok severek tüketiyorlar. İnanın ısırganın tüketilebileceği en güzel tarifini veriyorum ben size. Evet, ayıkladığımız bütün ısırganlarımızı bir düdüklü tencereye ve yarı miktarda da su ekleyerek soğuk su düdüklüde en az 1,5 saat kadar kaynatıyoruz. Evet, kaynayan ısırganlarımızı bir derin kaba alıyoruz. Çünkü el mikseriyle, el blenderıyla çekeceğiz onu. Püre haline getireceğiz. Evet, iyice el blenderıyla püre haline gelene kadar bütün ısırganlarımızı çekiyoruz. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar. Evet, videomu buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yeni gelen videolardan haberdar olmak için bildirim sesini açmayı unutmayınız lütfen. Şimdiden çok teşekkür ederim. Sizin de bu ısırganla ilgili farklı tarifleriniz varsa yorum kısmına ekleyip benimle paylaşabilirsiniz.
Evet, bu şekilde ısırganımız püre haline geldi. Görüyorsunuz ki çok güzel oldu. Evet, başka bir kaba yaklaşık 5 yemek kaşığı kadar un ekliyorum. Ve en az bir 4-5 bardak suyla bu unumuzu açıyoruz bir çırpıcıyla. Bu şekilde sadece un ve su. Güzelce karıştırıp hiç topak kalmayacak şekilde karıştırıyoruz. Ve hazırladığımız bu unlu suyu püre halindeki ısırganımızın içerisine döküp iyice karıştırıyoruz. Evet, unlu ısırganımız hazır. Şimdi bir tencereye aktaracağım ben bu karışımımızı ve kaynaması için arada karıştıracağım. Evet, tencereme döküyorum karışımımızı ve ocağa alıyoruz. Evet, tencereye aldık. Sık sık karıştırıyoruz dibi tutmasın diye. Çok harlı da yakmayalım altını. Bu şekilde koyulaşmaya başlıyor içindeki unun da etkisiyle. Evet, ayrı bir tavada ben tereyağı ve sıvı yağ, soğan ve sarımsağı güzelce kavuruyorum. İçerisine ben bir de et suyu atmak istedim. Siz isterseniz yoksa atmayabilirsiniz. Evet, tuz, karabiber, pul biberimizi de yağımızın içerisine ekliyoruz. Evet, bu şekilde soğanlarımızı kavurduk ve yemeğimizin içerisine bu lezzetimizi döküyoruz. Evet, çok güzel şifa yemeğimiz hazır. Sunumunu yapabiliriz. Gördüğünüz gibi harika oldu. Böyle ekmeğine banmalık çok güzel bir yemek. Siz de mutlaka deneyin. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yeni gelen videolardan haberdar olmak için bildirim sesini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.